Pikachu. You're my Pika girl in the Poke world. Oh, I want the gym badge, but you want my heart.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Survival Games oynuyoruz ve Par 70 adlı map'teyiz ve bugün iki tane çok iyi kişi var. Biri abi o solodaydım değil mi, ben unuttum. Biri Muffin 0 Muffin 0. Bakın gördüğünüz gibi diğeri üniversitede arkadaşlar. Bakın üniversite Muffin şu an bu odada. Valla bilmiyorum kim olduğunu çünkü herkesin ismi değişik olduğu için belli olmuyor arkadaşlar. İnşallah Teala <laughs> onları kesmek istiyorum. Çünkü çok ya şöyle yani kesince böyle güzel olur gibime falan geliyor. Neyse arkadaşlar ben şöyle gideyim, böyle target falan atmasınlar, kılıç falan bulurlar, direkt target atarlar. Uyuz oluyorum öyle insanlara, öyle şahıslara abi. Abi şöyle gidelim ya biz. Ya Allah'ınızı peygamberinizi seviyorsanız gelmeyin abi yani. Gerçekten uyuz oluyorum ya. Evet, parkur prosuyum. Hop. Ve bu arada arkadaşlar bir konu belirlemedim bugün video için. Kusura bakmayın yani bir konu yok, öyle sohbet edeceğiz. Artık işte öyle sohbetimiz güzel olacak. Şöyle şunları giyeyim. Bir şunu da şöyle giyeyim. Ve şuraya inelim. Şu güzel mekan arkadaşlar. Ortaya gidip demir kılıç yapsak yok. Şurada da zaten crafting vardı. Oraya gideriz. O taş kılıç güzel arkadaşlar. Güzel güzel güzel. İki tane golden apple çıktı. Çok güzel, çok hoş. Öncelikle şöyle bir envanter düzeni yapmak istiyorum. Şu gereksiz eşyaları bir açacağım. Şunu da giy. Bir göğüslüğümüz olsa hiç fena olmazdı aslında. Hatta çok iyi olurdu. Fakat yok, neyse, sıkıntı yok. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şunu şöyle al. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Şöyle çıkarım arkadaşlar. Zaten biri yok diyeyim, tamam. Bu arada arkadaşlar yeni bir Survival Games videosunda bir sürpriz yapacağım sizlere. O sürprizi de şimdi söylemeyeyim. Sürprizi kaçar zaten. Sürpriz söylenmez bildiğiniz gibi. Yani çok güzel olacak. Bu yaptığımı galiba bir kişi yapmış. Böyle bir baktım yapan oldu mu diye. Yapmış fakat ben ondan özenmiyorum. Benim de aklıma geldi böyle yani onun videosunu izlemeden önce. Yani bir ben de yapmak istedim. Zaten yapmak istiyordum dediğim gibi. Fakat yani o kişi de çekmiş. Yani ondan özenmiyorum. Ben bunu belirtmek istiyorum. Ne olduğunu söylemeyeyim. Şeyin diyorsunuzdur. La bu deli ne diyor la diyorsunuzdur. Mal mal konuşuyor diyorsunuzdur. Fakat öyle değil. Ananın ağzı dur kaç. Kaç, setim yok, üstüm yok. Adam gel. Onun ismi ne biçim gözüküyor lan öyle.
Abi okum iyi. Adam nerede abi? Abi adam nerede abi? Bilgisayarı şurada Iron Sword yapsak. Abi inşallah burada değildir. Çok uyuz olurum çünkü. Buraya da item boşaltmış. Bu da Iron Sword yapmış belli. Tamam abi. Abi oltamız yok. Abi oltam yok. Abi uyuz oldum. Chest plate'im de yok abi. Abi chest plate olsa çok iyi olurdu. Gerçekten çok iyi olurdu. En azından bir zincir, altın falan. Abi ah. Abi şunu giy hemen. Vallahi Allah'ın <laughs> sevgili kuluyuz galiba. Direkt geldi. Güzel. Şunu da at. Şöyle tamam abi. Abi şöyle bunda bir şey yokmuş. Fake'e getirmiş. Burada sandık vardı diye hatırlıyorum. Galiba o farklı sunuculara özgün bir şey miydi? Bedlion'da mı? Galiba ondaydı ya. Aynen. Bu arada arkadaşlar ben o sürprizimle ilgili küçük bir ipucu vereyim. İpucu YouTuber'larla alakalı bir şey. Yani YouTube'a böyle yani <laughs> başka bir şey demeyeyim. Eğer zaten bilmiyorum, belki aklınıza gelmiştir veya gelmemiştir, bilmiyorum ya işte, ama YouTuber'larla ilgili bir şey. Ünlü YouTuber'larla tabi. Direkt şöyle gidelim. Son 6 kişi kalmış. Aralarında her iddiasına varım Mufi ve üniversiteli duruyordur. İnşallah onlar da keseceğiz. İnşallah. Ve çok iyi olacak diye düşünüyorum. İki tane Golden Apple'ım var. Yani solodayım şu an. İnşallah onlar da team falan olmaz. Team olurlarsa ayıp ederler yani. Çok ayıp hem de. Çok büyük ayıp. O olta abi, abi süper abi. Abi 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 süper, tamam. Abi gaza geldim, böyle bir şey oldu ya. Tamam. Şöyle bir F5'te gidelim. Etraftaki sandıkları falan iyice görebilmek amacıyla. Abi bak buradaki yaprakları fake'e getiriyor artık. Ben bu yaprakları kırmayacağım. Şu oltamızı da alalım. Giden şeye bak. Abi ben şunu açacaktım, tamam. Abi bu map'te de gerçekten tekne de önemli, çok gerekiyor yani. Abi biri çıktı. Adeupa. Şu an 5 kişi kaldı. Buraya arkadaş gelmiş. Ve buradaki crafting'i herkes bilmiyor. Abi şöyle bir etrafıma bakayım da. Mal gibi hemen açamadım. Bilmeyenler çok arkadaşlar buradaki crafting'i. Çakmağımız yokmuş. Allah yok etsin.
Ama bizim var ya harbiden bir şey bulmamız şart. Iron chestplate. Bulamazsak sıkıntı olur. Abi orada ben bir adam gördüm. Muffin ve üniversiteli olabilir. İkisinden biri olabilir yani. Zaten bir kişi var ama. Burada ha. Abi gidiyor. Iron chestplate'i var. Taş kılıcı var. İnşallah alırız abi. Abi gel buraya abi. Abi bizi gördü mü? Abi şu an kalbim küt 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 atıyor abi. Abi bizi görmedi. Abi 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 aldık abi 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 vuramıyorum abi. Abi aldım. Abi golden apple ye. Abi Jaja kısmını öyle birini aldım. Abi birazdan deathmatch başlayabilir. Abi şunu dördü al. Abi süper, kendimi şu an çok süper hissediyorum abi. Abi bir saniye şunları bir at abi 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 abi. Abi şu an bir heyecan geldi. Şu an var ya kalbim öyle bir atıyor ki abi dur. Uf uf gaza geldim. Abi. Oy oy. Bu video zaten şu abi, kesin şu an üniversiteli. Muffin ve ben varım. <laughs> İnşallah o 3 kişiden son 2 kişi kalan ara ya en son yani ben ölmem öyle diyeyim. İnşallah deathmatch'e kalırım. Zaten deathmatch'te de ölürsem atarım yine de videoyu. O 40 tane okum. Oo, ok sıkıntımız yok. Tam süper. Büyük ihtimalle bunlar ortada. Birbirlerini görürlerse kapışmayacaklar. Her iddiasına varım. İlk beni halletmeye çalışacaklar. Bunu biliyorum. O yüzden biraz sıkıntılı. İnşallah yani team olmazlardır. Ya olmazlar da inşallah ya bilmiyorum olabilirler de. Solo HD'de olacaklarını sanmıyorum abi. Bir de YouTuber'lar zaten. Neyse dur bakalım. İnşallah. Abi bir de benim mouse bozuk arada sırada böyle işlemiyor. Öyle bir ana denk gelmez inşallah. Uyuz olurum çünkü. Abi şimdi nerede bunlar? Büyük ihtimalle şu taraftalar. Hadi bakalım. Başka yerde de olacaklarını sanmıyorum çünkü daha demin bizim gittiğimiz yerlerde değildirler. Ve aynen bir kişi daha öldü. Son ikimiz kaldık. Bu Muffin mi acaba hiç bilmiyorum ki, veya üniversite veya ikisi de öldü mü? Büyük ihtimalle ölmemiştir. İkisinden biridir. Ya bence bu Muffin'dir abi. İçime öyle doğuyor biliyor musunuz? İçime doğan şeyi söylüyorum ben. Yani öyle emin de olmayayım yani öyle yanlış bilgi vermeyeyim. İçime bu doğuyor. Bunun Muffin olduğunu düşünüyorum. Oğlum bir şöyle ha, tamam. Adam falan gelmesin abi valla. Oy. Hadi bismillah abi, süper olacak inşallah alırım.
Hadi bakalım. Şöyle bir F3 yapıyorum ki. Aa, arkamda. Elmas kılıcı var. Abi arkamda elmas kılıcı var. Muffin büyük ihtimalle. Abi elmas kılıçla alabilir. Ah. Sıçtık. Haydi bismillah abi. Bismillah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Abi. Abi aa kasıyor. Abi elmas kılıcı var. Hop. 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 Hoppa. Ya dalga mı geçiyorsun abi? Şu okları alayım da. Ok sıkıntısı yok yine de ama lazım olur. Hop. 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 Yedek golden apple hadi. Haydi bismillah. Hop. Of hadi ya. Abi elim titriyor. Abi. Lan ne yapıyorsun ya? Abi. Abi vuramıyorum abi. Abi vuramadım orada iyi. Hatta neredeyse hiç vuramadım. Abi. Hadi. Hadi. Abi okum bitti. Abi. Abi Golden Apple yedi, Allah kahretsin. Abi. Abi Golden Apple yedi. Jitter de yapamıyorum, masum çok kötü. Abi. Abi. Oha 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 oha. Abi aldı ya. Kim ya bu? Kimdi? Muffin miydi? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. Bu Muffin mi bilmiyorum ki. Dur bakalım. Çıktı abi adam galiba. Her neyse bilmiyorum. Eğer Muffinseydi zaten kanalına atmıştır videoyu. Adam elmas kılıcı olmasaydı büyük her iddiasına varım alırdım. Sonra da zaten Golden Apple yedi. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere.